ve kırılgan hale gelirdi. Atılan ilk adımda ya da sıçramada hemen çatlar veya kırılırlardı. Bunun tam aksi olsaydı, yani kemikler hafif olsaydı ama sert olmasaydı, bu durumda vücut şu an olduğu şekliyle olamaz, pelte halinde bir deri kütlesine benzerdi. Bu haldeyken beyin, kalp gibi hayati öneme sahip birçok organ her an tehlikeye maruz kalırdı. Ancak bunların hiçbiri olmaz. Çünkü kemikler tam gereken sertlikte ve hafifliktedir. İnsan vücudundaki kemikler bulundukları bölüme göre farklı özelliklere sahiptir. Bütün kemikler esnektir ve dayanıklıdır. Ancak bunların oranı birbirinden farklı olabilmektedir. Örneğin göğüs kafesinde kalp ve akciğer gibi hayati organları koruyacak kadar sağlam ve esnek olan kemikler vardır. Kafatasında ise beyni koruyan sert kemikler. Kemiklerimizdeki bu mükemmel tasarım, bizim son derece rahat bir hayat sürmemizi, çok zor hareketleri kolaylıkla ve hiç acı duymadan yapabilmemizi sağlamaktadır. Bu, Allah'ın benzersiz yaratma sanatının bir tecellisidir. İnsan, önceden hiçbir şey değilken, gerçekten bizim onu yaratmış bulunduğumuzu düşünmüyor mu? Kemikler, taş kadar sert bir yapıya sahiptir. Ancak bu özelliklerine rağmen kimi zaman kırılırlar. İşte bu anda çok büyük bir mucize gerçekleşir. Çünkü kırılan bölgedeki kemik bir süre sonra kendi kendini tedavi eder. Kemiklerin daha az sağlam olduğunu ve en küçük zorlanmalarda bile kırıldıklarını varsayalım. Bir de bunun üstüne kemiklerin kendi kendine kaynama gibi bir özelliklerinin bulunmadığını düşünelim. Kuşkusuz ki bu durum insan için son derece acı ve sıkıntı verici olurdu. Kırık kemikler kaynamadığı için sakat kalmalar, hatta hayati bölgelerdeki kemiklerin sürekli kırılması sonucunda ölümler meydana gelirdi. Ancak insanoğlu farkında bile olmadığı, kimi zaman üzerinde hiç düşünmediği bir nimetle birlikte yaratılmıştır. Öncelikle ciddi kazalar dışında kemikler kolay kolay kırılmaz. Ayrıca herhangi bir nedenle kırılan kemikler de kısa bir süre içinde kaynar.
Kemik kırıldığında kendini hemen tamir etmeye başlaması ve tamirden sonra eski halinden daha sağlam olması son derece olağanüstü bir olaydır. İnsan vücudunda bulunan ve her biri farklı fonksiyonlara sahip olan kemikler Allah'ın yaratma sanatının yüceliğini bize gösterir. Yaratmayı başlatan, sonra onu iade edecek olan O'dur. Bu, O'na göre pek kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce misal O'nundur. O, güçlü ve üstün olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. İnsanın rahat hareket edip yürüyebilmesini sağlayan bir başka yapı omurgadır. Vücudun üst kısmının tüm ağırlığı omurganın üzerine biner. Omurga, omur denilen otuz üç tane küçük yuvarlak kemiğin birbirlerinin üzerine dizilmesiyle oluşur. Her adım atışımızda omurgayı oluşturan otuz üç kemiğin ağırlık altında hareket etmesinden dolayı kaçınılmaz olarak sürtünme doğar. Peki üst üste binmiş otuz üç diskten oluşan bir yapı ezilme ve sürtünmeye karşı nasıl korunmaktadır? Burada çok özel bir koruma sisteminin olduğu görülür. Omurgayı oluşturan kemiklerin arasına kıkırdak yapılı birer disk yerleştirilmiştir. Bu diskler otomobil tekerleklerindeki yükü emen amortisörler gibi çalışırlar. Amortisörler yıllar süren teknolojik birikimin sonunda mühendisler tarafından tasarlanmıştır. Ancak bizim vücudumuzda bu sorun en mükemmel şekilde çözülmüştür. Hem de biz farkında bile olmadan. Omurganın şekli de üzerine binen yükü taşımasına yardım edecek şekilde yaratılmıştır. S şeklinde kıvrımlı bu özel şekil yükün eşit olarak dağıtılmasını sağlar. Yürümek için attığımız her adımda vücut ağırlığımız nedeniyle yerden vücudumuza doğru bir tepki kuvveti gelir. Bu kuvvet, omurganın sahip olduğu kıvrımlı kuvvet dağıtıcı şekil sayesinde vücuda zarar vermez. Eğer tepkiyi azaltan esneklik ve kıvrımlı özel yapı olmasa, atılan her adımda ortaya çıkan kuvvet doğrudan kafatasına iletilirdi ve omurganın üst ucu kafatası kemiklerini parçalayarak beynin içine girerdi.
Ancak bizler böyle bir sorunla karşılaşmadan Allah'ın insan vücudunda yarattığı mükemmel tasarımla sağlıklı bir yaşam sürdürürüz. Allah'ın bu üstün yaratmasında insanlar için çok önemli ibret ve deliller bulunmaktadır. Sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir kavim için ayetler vardır. Bir basketbol maçını düşünün. Oyuncu topu alıyor, hızla koşuyor, birkaç bacak hareketiyle rakibini geçiyor, zıplıyor ve elleriyle kavradığı topu fırlatıyor. Tüm bu hareketlerin gerçekleşebilmesi için diğer bütün sistemlerle beraber eklemlere de büyük bir görev düşer. Tüm vücut hareketlerimiz eklemlerin birbirleri üzerindeki hareketleri sayesinde gerçekleşir. Eklemin görevi, kemiklerin birbirlerine sürtünmemesi için aralarındaki mesafeyi mümkün olduğunca uzak tutmaktır. Ancak bu şekilde dizlerin, dirseklerin, bileklerin rahat hareket ettirilmesi mümkün olur. Eğer eklemin kendine has yapısı ve aradaki tampon bölge olmasaydı, insanlar da tıpkı robotlar gibi kesik kesik aşamalarla ve zorlukla hareket edebilirlerdi. Herhangi bir mekanik alet çalışırken hareket eden parçaların birbirlerine temas noktalarında mutlaka sürtünme görülür. Kısa bir süre sonra aşınma ve aşınma sonucunda parçaların bozulması söz konusudur. Bunu engellemek için tüm mekanik parçalar düzenli olarak yağlanır. Ancak insanların ve hayvanların eklem yerleri bir ömür boyunca hareket ettikleri halde hiçbir şekilde bakıma ya da yağlanmaya ihtiyaç duymazlar. Peki bu nasıl gerçekleşmektedir? Eklemlerin sürtünme yüzeyleri ince ve gözenekli bir kıkırdak tabakasıyla kaplanmıştır ve bu tabakaların altında kaygan bir sıvı bulunur. Kemik, eklemin bir yerine baskıda bulunursa bu sıvı gözeneklerden dışarı fışkırır ve eklem yüzeyinin yağ gibi kaymasını sağlar. Hayatımız boyunca bir an bile kıkırdaklarımızın arasını yağlama gibi bir problemle karşılaşmayız. Hatta eklemlerin böyle otomatik bir yağlama sistemine sahip olduğundan bile habersiz birçok hareketi kolaylıkla yaparız.
Tüm bunlar insan bedeninin üstün bir yaratışın eseri olduğunu açıkça göstermektedir. Bu, göklerin ve yerin Rabbi, üstün güç sahibi olan Allah'ın benzersiz yaratmasıdır. Şu halde hamd, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi Allah'ındır. Göklerde ve yerde büyüklük O'nundur. O, üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yürüme esnasında en önemli görevlerden birini ayaklar üstlenir. Ayak, mekanik fonksiyonların kolaylaştırılması için tasarlanmış çok özel bir yapıya sahiptir.